Evet, hepinize merhabalar. Tekrar hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bildiğiniz gibi kanalım üzerinde daha önce QCY T13 modelini inceleme fırsatı bulmuştuk ve T13 gerçekten de oldukça başarılı bir performansa sahipti ki zaten o dönemlerde de Türkiye piyasasında en çok satanlar listesine girmeyi başarmıştı. İşte bugün sizlerle o çok satan model olan QCY T13'ün tamamen özellik ve dizayn olarak yenilenmiş hali olan QCY T13 ANC'yi mercek altına alıyoruz. Dilerseniz hemen hızlıca tasarım olarak neler değişmiş T13 ANC modelinde bunlara bir göz atalım. T13 ANC modeli diğer seriye nazaran daha oval bir yapıya sahip. Hatırlarsanız eski seride kulaklık tarafında daha keskin hatlar göze çarpıyordu. Fakat yenilenmiş olan bu model ile yeni tasarım dili çok daha kibar bir görüntüyü bizlere sunuyor. Şarj kutumuz mat olmasının dışında çok bir değişime uğramamış. Yine kenarları yumuşatılmış kare bir yapı ile bizleri karşılıyor. Kapak kısmında alışkın olduğumuz gibi QCY logomuz yer alırken şarj girişimiz de yine eski modelde olduğu gibi yan tarafta konumlandırılmış. Ön tarafta kulaklıklara ulaşabilmek için kolaylık sağlayan çentiğimiz, altında da şarj durumunu dışarıdan takip edebileceğimiz bildirim ledimiz yer alıyor. Eğer ki bu led beyazdan kırmızıya dönüyor ise kutunun şarjının %20 altına düştüğünü de rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Kapak kısmındaki hassasiyet uzun süreli kullanım vaat ederken menteşe kısmında göze çarpan kilitli mekanizması sayesinde de konforlu bir yapıyı bizlere sunuyor. Ve son olarak iç kısımda yer alan fonksiyon tuşu ile cihazımızı sıfırlama ve bağlantı işlemlerini kontrol edebiliyoruz. Yeni tasarım detaylarını aslında kulaklık tarafına geçtiğimizde çok daha net bir şekilde fark edebiliyoruz. QCY T13 ANC üzerinde her birinde 2 adet olmak üzere toplamda 4 adet mikrofon bulunuyor. Uç kısımlarda yine değiştirilebilir silikon başlıklar dikkat çekerken şarj modüllerimiz de iç kısımda karşımıza çıkıyor.
Dokunmatik yüzeylerimiz dış kısımda ve hemen üstlerinde de bağlantı ile şarj esnasında yanıp sönen bildirim ledlerine yer verilmiş. Bu ledler bağlantı sağlandıktan sonra ise tamamen kapanarak kendilerini devre dışı bırakıyorlar. Türkiye pazarında ortalama 500-600 TL'lik bir rakam aralığında satılacağı düşünüldüğünde de bence malzeme kalitesi oldukça yeterli gelecektir sizlere. Bununla birlikte tabii ki eski modele nazaran parlak yüzey yerine mat yüzey kullanılmış olması da oluşabilecek çizikler noktasında daha az belirgin bir yapıyı bizlere sunabileceğini gösteriyor. Teknik detaylarımıza baktığımızda Bluetooth 5.3 teknolojisini kullanan QCY T13 ANC modeli 10 metrelik gerçekten sağlıklı bir bağlantıyı da bizlere sağlayabiliyor. İçerisinde yer alan aktif gürültü engelleme özelliği sayesinde şeffaf mod dahil olmak üzere çok farklı ortamlarda, senaryolarda kullanım imkanını da sunuyor. Ayrıca 10 mm'lik driverlar sayesinde yine rakipler karşısında iddialı bir model olacağını da ortaya koyuyor. Kulaklıklarımız ortalama olarak 6,5 saat kadar müzik dinleti işlemi yapabilirken şarj kutumuzda 400 mAh'lik batarya ile ekstra olarak bizlere kulaklıklarımızı 3 kez şarj edebilme konusunda destek sağlayabiliyor. 68 milisaniye gibi düşük gecikme performansı olan T13 ANC üzerinde IPX4 sertifikasının olduğunu ve uygulama desteğimizin yer aldığını da belirtelim. İsterseniz gelin şimdi uygulamamıza, ardından da yapacağımız testlerle birlikte mikrofon gecikme ve oyun performansımıza bakalım. Uygulama tarafına baktığımızda yine diğer modellerden alışkın olduğumuz gibi bir arayüz ile karşılaşıyoruz. Ana ekranda kulaklıklarımızın şarj yüzdelerini görebilirken üst kısımda yer alan bölümden de ses ve ayarlarımıza geçiş yapabiliyoruz. Ses menüsünden equalizer ayarlarımızda değişiklik yapmamıza izin verilirken dilersek kendi kişisel zevkimize göre de düzenleyip kayıt altına alabiliyoruz. Ayrıca ANC ile ilgili detaylar da yine bu bölümde karşımıza çıkıyor. Dilersek buradan da ANC özelliğini aktif, transparan ve normal olarak ayarlayabiliyoruz. Ayarlar kısmında da kulaklık fonksiyonlarımızı, oyun ve sleep modu gibi ayarları değiştirebiliyoruz. Evet, hepinize merhabalar. Tekrar hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Uzun yıllardır macOS işletim sistemi kullanan biri olarak benim de çok sonraları fark ettiğim, ilginizi çekebilecek ve vay canına diyebileceğiniz 10 özelliği sizler için derledim. Gün içerisinde hepimiz aktif olarak birçok uygulamayı aynı anda kullanıyoruz. Bunun sonucunda da çalışma alanlarımızda tam bir kaos ortamı oluşuyor ve uygulamalar arasında istediklerimizi bulmak hem zaman kaybettiriyor hem de çekilmez bir hal alıyor. İşte bu kaos durumunu yönetmenize yarayacak harika bir touchpad özelliği.
Evet, şu anda sesimi QCY T13 ANC üzerindeki dahili mikrofonlardan alıyorsunuz. Oldukça sessiz sayılabilecek bir bölgedeyim. Kuş cıvıltıları ve hafif esen rüzgar dışında bir gürültü kirliliği yok. Bir telefon görüşmesi yaptığınızda sesiniz tamamen QCY T13 ANC üzerinden bu şekilde aktarılacak. Mikrofon performansını sizler nasıl buldunuz? Bunu da yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız sevinirim. Gelin şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet, videonun sonuna yaklaşırken isterseniz hepinizin merak ettiği ses performansı ile alakalı detaylarımıza da değinelim. QCY T13 ANC modeli ses yüksekliği olarak ortalamanın üzerinde bir ses seviyesine sahip. Baslarını başarılı buldum. Gün içerisinde de güzel bir doygunluk şeklinde bunu rahatlıkla kulağınıza aktarabiliyor. Sahne genişliği yeterli, enstrümanların nereden geldiğini rahatlıkla algılayabiliyorsunuz. Midler, tizler fena sayılmaz. Genel olarak da dengeli ve kararlı bir dinletiyi bizlere sağlıyor. Ergonomik olarak açıkçası eski modele nazaran bu yeni tasarım diliyle beraber çok daha konforlu bir işe imza atmış diyebiliriz QCY modeli. Hatta şu an aktif olarak kullanmış olduğum QCY HT05 modeline çok yakın bir model olmuş diyebilirim. Türkiye pazarına girdiğinde de bence mutlaka incelemesi gereken modellerden biri olacaktır diye düşünüyorum. Elimden geldiğince sizlere detayları aktarmaya çalıştım. Bu gibi incelemiş olduğum ürünleri zaman zaman uygun fiyatlı olarak dolap uygulamam üzerinden sizlerle birlikte buluşturuyorum. T13 ANC modeli de bunlardan biri olacak. Fırsatları kaçırmak istemiyorsanız bence dolap hesabıma da bir göz atabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar şimdilik kendinize iyi bakın. Ayrıca aklınıza takılan sorular varsa da yorumlar kısmında benimle birlikte paylaşın. Hoşça kalın.